Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere Kur'an-ı Azimüşşan'dan öyle güzel bir ders hazırladım ki faydaları saymakla bitmeyecek muazzam bir ayeti kerimeyi öğreneceğiz. Çok güzel bir dua. Dilimizden asla düşürmememiz gereken bir dua var kardeşler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında muazzam hadisi şerifleri olan bir duayı söyleyeceğim size. Ayetül Kürsi. Böyle çeşitli yerlerde okuduğumuzda öyle faydaları var ki farz namazdan sonra okusan ayrı bir faydası var. Eve girerken okusan ayrı faydası var. Evden çıkarken okusan ayrı faydası var. Uyurken, akşam yatarken okusan ayrı faydası var. Böyle faydalarla dolu bir duadır bu. Ayetel Kürsi'nin birçoğumuzun bilmediği kardeşler veya ihmal ettiği, ıskaladığı o güzel faydalarını sizlerle paylaşacağım inşallah. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlara birer tane şöyle güzel duygularınızı, düşüncelerinizi inşallah birer yorum halinde yazmanızı tavsiye ederim. İstirham ederim sizlerden, rica ederim daha doğrusu değerli kardeşlerim. İnşallah bildirimleri de açarsanız bu kanalda paylaşacağımız bütün dualardan anında haberdar olursunuz. Bu kanalda Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim üzerinden Kur'an'daki ayetleri, sureleri ve duaları, onları okumanın faydalarını inşallah sizlerle paylaşacağız. Bu kanalı mutlaka takip edin. Bildirimleri açın ki her videodan inşallah haberiniz olsun. Şimdi mesela Ayetel Kürsi dedik. Öncelikle Ayetel Kürsi'yi biz her farz namazdan sonra sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazımızı kıldıktan sonra tesbih çekmeye geçmeden önce Ayetel Kürsi'yi okuyoruz. Bu neden peki? Biliyor musunuz bunun faydasını? Neden her namazda tesbih çekmeden önce camilerde müezzinler böyle Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim der. Sonra biz de azimsin kerimsin ya Rabbi deyip Ayetel Kürsi'yi okuruz. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar hadisi şerifte Peygamberimiz buyurdu ki aleyhisselam, her kim her farz namazın arkasına Ayetel Kürsi'yi okursa onun cennete girmesine ancak ölmemesi mani olur. Anladın mı? Ölmemek yani hayatta olmak mani. Yani diyor ki o kişi öldüğünde Allahü Teala onu cennetine koyar. İşte biz onun için her farz namazın arkadaşlar peşine Ayetel Kürsi'yi okuyoruz.
Peygamberimiz aleyhisselam buyurdu ki, bakın başka bir hadisi şerif, Allahu Teala Hazreti Musa'ya vahiy gönderdi. Ayetel Kürsi'yi her farz namazın akabinde oku. Çünkü onu her farz namazın akabinde okuyana şükredenlerin kalbini ihsan edeceğim. Zikredenlerin dilini ihsan edeceğim. Peygamberlerin sevabını, sıddıkların amelini vereceğim. Çünkü buna ancak bir peygamber veya sıddık veya kalbi iman için imtihan edilen veya Allah yolunda öldürülmesini isteyen kişi devam eder diye ifade edildi. Mesela evinizde, iş yerinizde, herhangi bir yerde Ayetel Kürsi okusanız kardeşler, diyor ki Ayetel Kürsi, sevgili dostlarım, bir yerde Ayetel Kürsi okununca şeytan orada tutunamaz. Şeytan orayı terk eder. Ayetel Kürsi dediğin şey kısacık yarım sayfa yok. Okusan 2 dakikanı almaz. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'in 1/4'üne denk gelir Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in 1/4'ünü okumak gibidir diyor. Evlerimizde ben her fırsatta söylüyorum size. Mutlaka evinizde her gün yüksek sesle, yani Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim gibi bir ses tonuyla Fatiha suresini ve Ayetel Kürsi'yi mutlak surette okuyun diyorum. Neden? Deniliyor ki arkadaşlar, evinde Fatiha ve Ayetel Kürsi okuyana o gün cinniler, şeytan zarar veremez. Okunduğu evdeki insanlara nazar değmez. Bak, onun için diyorum. Peki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın rivayetlere baktığımızda yatarken her gün Ayetel Kürsi okuduğunu görüyoruz kardeşler. Neden? Neden? Peygamberimiz Aleyhisselam yatarken diyor Ayetel Kürsi okuyana şeytan yaklaşamaz. Nokta. Anladın? Ayetel Kürsi yatarken okuduğunda kendini manevi bir korunmaya almış oluyorsun. Evet. Her farz namazdan sonra Ayetel Kürsi okumayı sakın ihmal etmeyin. Bakın faydası çok büyük. Allah-u Teala cennete koyar. Onun diyor cennete girmesi için hiçbir engel yoktur.
Peki evden çıkarken Ayetel Kürsi'yi okuyup öyle çıkalım diyoruz. Neden? O da yine hakkında müjde var. Diyor ki evden çıkarken Ayetel Kürsi okuyana 70 melek evine dönünceye kadar dua eder. 70 melek Allah'a o kulu affetmesi için istiğfar eder. Ya Rabbi bu kulunu bağışla. Allah'ım bu kulunu affet diye 70 melek dua eder, istiğfar eder onun için diyor. Bakınız Ayetel Kürsi ve İhlas Suresi. Bu ikisini okuyan Ayetel Kürsi'yi samimiyetle ama inanarak insan ve hayvan hakları, bir de farz namaz borçları. Namaz çünkü kılmakla hocam. Namaz borcun varsa onu iade edeceksin. Kılacaksın. İnsan hakkı, kul hakkı da Allah Teala karışmıyor. Kul hakkı ve farz namaz borcundan hariç günahlarını Allah Teala affeder. Yani tevbesini Allah kabul eder diyor. Anladın? Bir kişi namazdan sonra hemen bir Ayetel Kürsi bir defa okusa o ayet arş-ı alaya kadar gider ve orada durmadan hareket ederek Ya Rabbi beni okuyan kulunu affet der. Cenab-ı Allah da zamandan mekandan münezzeh der ki ey meleklerim şahit olun, namazdan sonra Ayetel Kürsi'yi okuyan bu kulumun günahlarını ben affettim diye Allah Teala buyurur. İnşallah. Sizler de kardeşler Ayetel Kürsi'yi mutlaka okumayı ihmal etmeyin. Günün başında sabahleyin okusa akşama kadar, akşam okusa sabaha kadar Allah Teala okuduğu o ayetlerin hürmetine diyor okuyan kişiyi korur. Böyle müjde var. İnşallah Ayetel Kürsi'yi mutlaka okuyalım. Bilmeyenler ezberlesin. Yüzüne bakarak bile okuyabilirsiniz kardeşlerim. Allah Teala bu güzel ayetlerin nurundan, feyzinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin diye dua edelim. İnşallah sizler de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açarak daha sonraki sohbetlerden haberdar olmayı sağlayabilirsiniz. Bunları ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.